Arkadaşlar ve bugün sizlerle birlikte 60 Seconds oynuyoruz. Kanalıma abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı ihmal etmeyin. Bugün 60 Seconds'ta 60. bölüme kadar gelmeyi deneyeceğiz. Bugünlük şöyle bir çorbayla idare etsinler. Çünkü yani böyle fazla verirsek arkadaşlar erzaklarımız bitiyor. Mutant böcekler falan filan var. Kitaplar önemli özellikle. Kitapla mutant böcekleri öldürüyorsunuz. Eğer mutant böcekleri öldürmezseniz de mutant böcekler geliyor, size hastalık salabiliyor arkadaşlar. Hastalık saldığı zaman da ailede bir panik yaşanıyor ve ölüyorsunuz bildiğiniz. Ve oyunu kaybediyorsunuz. Biz bugün 60. güne kadar yaşamayı deneyeceğiz. Bugün ben Timmy'yi gönderiyorum. Timmy evladım, elinde bir haritamız yok değil mi? O zaman şey yapalım. Feneri verelim. Değil mi? Haydi fenerle. Fenerimiz gitti. Aa, güzel oldu. Tamam. Al şu suyu, idare edin. İkiniz paylaşırsınız artık. Shadows Undead. Something glass. Baskın yapıyorlar. Vur silahlı gitsin. Baskını engelledik. Oh tamam. Burada ailenin önemi çok lazım yani. Size bir sır daha vereyim. Bu kızı yani böyle fazla beslemezseniz, çok fazla böyle her gün beslemezseniz sizinle şey olabiliyor. Canavara, mutanta dönüşüyor ve mutant olduğu zaman dışarıya çıksa virüs kapmıyor. Yani evinize birebir yarar yani. Arkadaşlar şu an bugünlük şey vermiyorum. Canları sıkılmış. Azıcık kart oynayın. Ne? Ne? Baskın yapmışlar sanırım. İki tane su. Oha! Sularımız gitti.
Kime? Kime su getir. Tamam, fenerini kaybetmemişsin. Yeah. Uuu. Şimdi radyo şey falan bakıyor. Bakıcısın. Kıza vermiyorum. Yarın da dolar işi göndermeyi düşünüyorum. Ya kimin canı çekmiş? Timmy'nin canı kek çekmiş. Timmy. Yemiyorum keki kankam. Azıcık da dayan yani. Bu arada kedi alırsanız şöyle bir ayrıcalık sunuyorlar size. Kedi alırsanız evinizdeki mutant böcekleri artık kitabınızı kaybetmekle falan uğraşmıyorsunuz hiç bulmakla. Kendiniz şey yapabiliyorsunuz. Fareleri onunla kovlayabiliyorsunuz. Git bakalım Melodika'yla. Bize şu an su lazım. Sularımızı çal. Aa, oğlan. Oğlan sana ne oldu la? Oğlan kafayı ye. Ben size diyorum bu oğlana fazla. Neyse. Aha. Takas ya da bir yardım istiyorlar. Ben yapmam arkadaşım suyumla yemeğimle. Bu zaten gerizekalı Timmy kafasına yapmış. Oğlum niye yapıyorsun? Aha, adam delirdi. Adam delirdi. Tirshi crazy tired. Ha. Tirshi. Hepinize bugün yemek. Radyodan ha, askerleri göndersinler bakalım askerleri sinyallerini. Arkadaşlar radyodan eğer bir şey böyle göndermek ya da yapmak istiyorlarsa yapsınlar. Çünkü şu an sinyal yolluyor herhalde. Bugün su falan vermiyorum. Dolores gelse iyi olacak. Bugün de bir şey vermiyorum. Dolores? Dolores gelmedi. Ted ya. Ted nasıl ölebilirsin?
Kullansınlar bakalım feneri. Silah ne yapacaklar? Dolores gelmedi. Dolores gel. Lütfen gel. Ay Dolores geldi. Aa Dolores ne oldu sana? Zombiye dönüştü. Tamam. Benden hepinize ziyafet olacak. Kime? Allah dışarı. Bir şey var mıymış bari değil mi? Yalnız Dolores'in yaptığı büyük adamlık. Baksanıza. Sinyal göndersinler yardım sinyali. Ailedeki adamlar gitmeye başladı. Yemek sayımız 3. 4,5 hatta. Su sayımız 3,5. Sıkıntıdayız arkadaşlar. Hatta yemek sayımız şey bile değilmiş. Yardım edelim bakalım. Hadi bakalım. Aa! Kedi geldi. Yerim seni. Aa, sesi çıkartıyor. Bir kere köpeği getirmiştim. O zamanlar videoda değildim tabi. Yine köpeği getirmemi istiyorsanız bir grup diyor bizden yardım istiyor. Yardım etsek mi? Bence edelim edelim. Bir şey olmaz. Tamam, bir şey yok. Gruplar yardım ettiğimiz için bir tane yemek vermişler. Hatta iki tane. Dolores. Şimdi sen bize o kadar gaz maskesi bulmuştun. Gaz maskeni kaybetsen bile sana bir şey demiyorum. Çünkü zaten sen kendin buldun. Gaz maskesiyle haylicakla git gel.
Şöyle. Tamam, haydi bakalım. Gaz maskesiyle git. Aa, çocuk. Çocuk da iyileşti. Bizim adam hasta. Aa, havada olan bir tane şey varmış. Uçak varmış. Sinyal ver hemen. Fenerle. Ne oldu şimdi? Kedi. Ne yapıyorsun? İyi misin? Helal. Aa, kedi geldi. Kedi gitti daha doğrusu. Bilmiyorum geldi mi gitti mi. Kedinin adresi varmış diyor. Götürsek mi? Ya yok, kediyle mi uğraşayım siz de mi ya? Ne yapalım? Aha, bizim kadın geldi. Ah sana ya, şimdi üzülüyorum da sana da iyi ki de bir gaz maskesi verdik ya. Oha! Ne yapmışsın lan? 4 tane yemek ne? Hangi dükkanın nereye sömürdün? Bankayı mı sömürdün ya? Değil mi? Seni yarın götüreceğim. Oha! Şu an yemeğimiz artı. Tamam, size yemek vereceğim. Aha. Çocuk. Sana Melodika vereceğim. Melodika. Heh. Git. Çabuk hele gel. Ani şey. Fareli köyün kavalcısı gibi. Arkadan fare getireyim deme ha, mutant, mutant onlar. Hiç kaval çalayım da gelsinler deme. Hayaline bulaşayım derken şey yaparsın. Öldürürsün kendini. Gün 27. Tamam. 27'de bir şey yok. Kediye sağ olsun, kedi şey yapıyormuş. Bir pişti atın bakalım. Aha, kim gel? Oha! Ted, nasıl ölürsün sen? Aa, bir dakika. Oha ya. Kadın o kadar da olma be.
Oha ya. Kadın. Kocan öldü diye kahkaha atma. İki tane gidip dışarı iki tane yemek bulma la. Kadın da öldü. The End'de olduk. Aferin bize. 29, 29'da kaldık. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bay bay.